Evet canlar, selamun aleyküm. Kayısımı topladım arkadaşlar bahçemden. Çiğitlerini çıkarttım. Böyle yaptım. Marmelat yapacağım. Şimdi ocağıma koydum. Bunlar eridi. Rondoda çektim. Su hiç koymuyorum arkadaşlar böyle. Devamlı karıştıracağınız. Çünkü dibine çok tutuyor. Biraz pütürler kalmış. Yine yapacağım. Ses çıkardır diye yapmıyorum. Bunları geri ilistirden süreceğim. Pestil yapacağım arkadaşlar. Marmelat demişsin. Estağfurullah. Tepsilere sereceğim. Güneşte kuruyacak. 3 tencere. Allah'ım güle güle yemek nasip etsin. Şunlar kalmış, bir daha çekeyim ben bunu. Kapatın. Biraz pişiyor, ondan sonra da rondodan, ondan sonra da ilistirden. Biraz zahmetli ya. O da olacak. Şimdi ilistirden geçiriyorum arkadaşlar. Böyle. Böyle oluyor. İncecikçe. Onu da bir daha koyacağım, kaynatacağım. Şeker atacağım içine. Çok fazla değil, az. Biraz zor oluyor ama.
Böyle burayı bir geçireyim arkadaşlar. Kepçeyi şuraya mı koydum? Şimdi şekerini atıyorum. Şekeri kendinize kalmış bir şey. Tatlı yiyen tatlı atar. Karıştıracak, pişecek böyle. Süzgeçten geçin arkadaşlar. Bakın gördünüz mü, kıvamı çok güzel oldu. Muhabbet kuşun da sesi geliyor. Muhabbet kuşum var arkadaşlar. Sultan papağanın sesi, estağfurullah bu ses. Evet, pestilim kurudu arkadaşlar. Böyle çıkartıyorum. Bismillah. Çok güzel kavruluyor. Böyle de rulo halinde kesip böyle yuvarlıyorum arkadaşlar. Bunun da böyle. Daha 4-5 tane daha tepsim var. Onları da halledeceğim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pestilimi kestim. Tepsiden çıkarttım yani. Böyle rulo halinde. Bakın gördünüz mü? Çok güzel oldu.